Merhaba arkadaşlar, ben YouTube Bak Yap kanalından Kadir Gül. Şimdi size gördüğünüz, bildiğiniz Tofaş'ı tanıtacağız. İçinde adam yok, görüyorsunuz. Kimse yok. Bende bir uygulama var. Telefon, araca uyguladım. Yazılım kendime ait. Şimdi açıyorum yazılımımı. Buradan tuşluyorum. Ara, aracın içinde çek de kimsenin olduğunu. İkisi, ikisini bir anda alabiliyor musun? Neyse tamam, arabanın için çek. Şimdi marşı açtım. Şey kontağı açtım. Lambaları çekersen kapatalım, yeniden açalım. Açtık. Şimdi marş basıyoruz. Geriden çek. İçerinde adam olmadığı görülsün. Araba çalıştı. Işıkları açtık. Işıkları çek. Açıp kapatıyoruz. Bagajı açalım dedik. Zaten şuradan mesafeyi anlarsın. Gene açılmadı lan bu. Neyse. Kapat.